Son kez nalet gitsin, nalet gitsin. Nalet gitsin. Şu kızı çağırayım da son kez. Bir kurtulayım şundan. Karo, kız, karanfil, zırt pırt, cırt pırt, tırt. Bu ne? Bu ne?
Bu mu? Dut yaprağı.
Böyle dut yaprağı. Çok benziyor dut yaprağı. Kızım, canım, hayat. Ya bayılırım sana ya. Vallahi bayılırım ya. Yemin ederim. Seni gördüğüm zaman yanımda kolonya gezdiriyorum. Düşüp bayılırken yüzüme süreyim bayılayım diye. Bak beni nasıl biliyor. Son program diye bana pasta yapmış. Ben çikolatalı pastayı da çok severim. Çok bayılırım. Canım, canım, canım.
Canım, canım, canım. Sana bir sır vereyim ama bu pasta sana değil.
Kime? Anam.
Bana ve seyircilere.
O niye o? Sana ve seyircilere niye?
Vallahi bundan sonra artık bana deged Allah cezanı verecek diyemeyeceksin. Zırt pırt cırt karo diye beni çağıramayacaksın. Vallahi İbo Show bitiyor. Çok üzülüyorum. Vallahi çok üzülüyorum.
Allah'tan çok üzülüyorsun. Ya üzülmezsen ağlayacağım burada.
Bizim orada böyle üzülürler.
Öyle mi? Niye anam?
Tabii.
Üzülüyorsun?
Onu bunu bilmem. Ben gidiyorum vallahi. Bundan sonra
Bir yere gidemezsin. Nereye gidiyorsun?
bitiyor. Senin kahrını çekmeyeceğim artık. Gel dedin geldik. Git dedin gittik. Maaşımıza zam da alamadık. Ben gidiyorum Hülya Avşar Şov'a.
Niye anam gidiyorsun oraya?
Hülya Avşar Şov'a gidiyorum. Çünkü Hülya abla daha çok veriyor.
Ne demek? Daha iyi veriyor. O çok cimridir, ayrıca hiç vermez.
Madem öyle bana şurada bir köşe ver. Ben de orada karo şovu yapayım.
Nerede bir köşe vereyim?
Sen burada İbo Show, ben orada karo şov.
Nah, sana köşe yastığı bile vermem.
Köşe yastığı bile vermesi.
Evet vermem.
Son program yine azarlıyorsun be. Ondan sonra TV'lere çıkıp demeç veriyorsun. Kadınlar bizim baş tacımızdır.
Sen bu son programdır, beni sinir etme. Bak, tabii ki baş tacımız kadınlar. Ne alaka şimdi?
Ben gidiyorum. Halk beni istiyor, beni. Ya ben öyle kolay kolay havaya da girmem hep. Ben halkın içinden çıkmışım. Ben halkın bir parçasıyım. Nasıl ayağında kundura senin parçansa ben de onların parçasıyım.
Niye biz? Sen halkın içinden geldin de, sen halkın içinden geldin de biz tepeden mi indik?
Tepeden mi indin? Ya demek öyle. En son Mustafa Topaloğlu inmişti.
O tepeden mi iniyor?
Tabii tepeden inmiş o.
Sen nerede indin, yerden bitme? Yerden mi bittin sen?
Hadi neyse.
Bana bak.
Nedir yani son program?
Evet.
Son kez gideyim konuğunu çağırayım.
Konuk monuk yok anam. Programda konuk monuk yok.
Konuksuz yapacağız.
Evet, konuksuz yapacağım. Sana da ihtiyacım yok. Siz de
Zaten deliydi, daha da üşüttü. Kendi kendine mi konuşacaksın?
kendi kendime konuşacağım. Hem de seni de istemiyorum, konuk da istemiyorum. Ben kendi kendime de Türk sanat müziği de okuyacağım.
Ben istemiyor musun?
Al pastanı da git.
Neyse sonra yeriz hadi.